Mutfakta şampiyon belliydi ve nefesler tutuldu. MasterChef Türkiye iki bin yirmi dört ekranların tozunu attığı büyük final gecesiyle izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Onur ve Kerem mutfağın tüm sınırlarını zorlayarak karşı karşıya geldi. İkilinin lezzet savaşı adeta izleyenleri ekrana kilitledi ve olay finalde her şey çarpıcı bir sonla noktalandı. Tadımlar yapıldı, puanlar açıklandı ve bir kişi etrafı alkışlarla çevrili olarak şampiyonluk kupasını havaya kaldırdı. İşte o anın detayları ve büyük ödülün sahibi. Kaçıranlar ve tekrar yaşamak isteyenler için tüm detaylar burada. Aman sakın kaçırmayın. Yarışmanın o nefes kesen yarı finalinde Onur, Eda, Semih ve Kerem mücadele etti. dokuz Ocak gününde yapılan oyunlar sonrasında ise ilk finalist olarak Onur belirlendi. Onur'un veda etmesinin hemen sonrasında Kerem yapılan yarışmalarda en yüksek puanı almayı başardı. Bu sonuçla birlikte Kerem ikinci finalist olarak finale adım attı. Kerem ve Onur'un arasında nefes kesen bir rekabetin yaşandığı gece yarışmacılar tam üç ayrı menü hazırladı. Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu yarışmacılar arasındaki etaplar sona erdikten sonra puanlarını açıkladı. Onur, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dört sezonunun şampiyonu olarak zirveye çıktı. Onur, altmış sekiz buçuk puanla büyük ödülü kazandı. Kerem ise altmış üç buçuk puanda kalarak yarışmayı ikinci sırada tamamladı. İkilinin arasındaki bu heyecan dolu mücadele izleyenleri ekran başına kilitledi.